İlk önce biraz eriteceğim. Ondan sonra etleri atacağız. Altını açalım. Bu
Evet, bu arada.
arada bir tane patatesimiz, iki tane kabağımız, normalde 3 tane patlıcan olacaktı ama patlıcanların içleri bozuk çıktığı için şu anda da dışarı çıkamayacağımız için elde olanla yetineceğiz. Bir tane böyle orta boy biraz büyükçe bir soğanımız var. 2-3 diş böyle büyük sarımsağımız var. Yaklaşık 700-750 gram da etimiz var. Yani siz evinizde ne kadar varsa daha fazla sebzeli eti az yapabilirsiniz. Eti bol yapıp sebzesini çok az koyabilirsiniz. Nasıl hani evinizdeki yapacağınız durum neyse artık. Kesenize göre
Olan neyse aslında, evet. Kese neyse ya da evde olan neyse.
siz kendiniz ayarlayın. İlk önce biraz bu yağlar böyle erisin istiyorum. Gördüğünüz gibi biraz küçülmeye başladı yağlar, eriyor. Etler yağsız olduğu için yağı böyle ayrıyetten koyuyoruz. Çünkü benim kızım yemiyor <laughs> yağlı etleri bütün olduğu zaman. Yeterince küçüldüler aslında. Yavaş yavaş koyabiliriz şöyle.
Arada benim de elimdeysin değil mi?
Böyle biraz mühürlensinler. Ondan sonra suyunu koyacağız.
Ne olsun da?
Mühürlensin yani etin dışı biraz böyle karamelize olsun. Etin kendi suyunu salmasın. Daha lezzetli oluyor.
Aynen öyle.
Büyük ocağı alsak şöyle daha rahat olacak sanki. Sen zor mu çevirdin?
Alabiliriz. Alabiliriz. Ben durdurmadım. Sen devam et. Bunu kapatıyorum ben.
Burada da yaklaşık 2 su bardağı sıcak suyumuz var. Ete sıcak su konmaz diyorlar. Sebebini bilmiyorum. Ben de öyle yapıyorum. Aşçıların söylediği gibi.
Ete sıcak su konmaz mı?
Öyle diyorlar. Şimdi bu kızdığı için, mühürlendiği için o soğuk su konmaz.
Ama bu sıcak su.
Pardon.
Ha. <laughs> Bir şok oldum yani bir anda.
Arada olur öyle, ne yapalım.
Yok canım, biz en azından burada gülüyoruz, eğleniyoruz. Umarım siz de seyrederken eğleniyorsunuzdur ve gülüyorsunuzdur. Şimdi biz eti mühürleyelim. Ondan sonra ne yapacağız?
Suyu koyup düdüklü tencerede bir yaklaşık 25 dakika pişireceğiz.
Ha.
Biraz tuz atıp ilave edeceğiz içine.
Tamam.
Kendi zevkinize göre, damak tadınıza göre.
Evet.
Şimdi patateslerimizi küp küp doğrayacağız.
Patatesleri küp küp doğrayacağız.
Evet. Ha, hepsini küp küp doğrayacağız. Sadece bunu değil. Şöyle biraz büyük oluyor. 3'e böldüm sadece. Şunu 2'ye bölelim.
Kabağı da doğradık.
Hı.
Ne var demiştik? 2 tane patates.
Bir tane patates var.
Bir tane patates, 2 kabak ve yaklaşık 2 tane de patlıcan.
Evet. Aslında patlıcanı bol olacak ama
Olsun, evde olan bu. Ne yapalım? Sıkıntı yok. Önemli olan akşam iftara güzel, lezzetli bir yemek yemek.
bozuk çıkınca. Şimdi bunları da kızartacağım. Bunları çok az kızartacağım. İyice böyle yakmayacağım yani.
Yakmayacağım değil, pişirmeyeceğim.
Çok az yani işte birazcık böyle dışları hafif şey renk alsa yetecek. Şuraları da biraz kötü gibi. Bunlar kurtarabildiklerimiz.
Olsun. Soğanı nasıl? Soğanı da en sona bırakacaksın.
Soğanı da böyle biraz iri iri doğrayacağım. Onu en son atacağım şeye.
Etin durumu ne? Et de dönüyor bak orada.
Et yavaş yavaş oluyor.
Oluyor. Eti göstereyim ben.
Göster. Dur bir dakika. Gördüğünüz gibi şimdi suyunu çekecek, kendi suyunu.
Evet.
Bunlar tamam. Burada sarımsaklarımız da var. Şöyle bölelim. Soğanlar şöyle bakın ayrılacaklar. Hatta bizim şurası şuradan şöyle alabiliriz.
Bunlar ayrılıyor. Tamam.
Evet, etin son hali.
Evet, et biraz suyunu çeksin. Tuzla sıcak su ilave edip bir 25 dakika pişireceğiz.
Tamamdır. Malzemelerimizi de kestik. Şimdi etin birazcık daha pişmesini bekliyoruz. Evet, etimizin son hali. Artık üstünden buharlar çıkmaya başladı. İyice pişiyor. Vallahi beyler artık yavaş yavaş benim de elim değmeye başladı yani bu işe ha. Evet. Salça ne kadar geldi?
Bir yemek kaşığı salça var.
Var, bir yemek kaşığı salçamız var. Bu yavaş yavaş suyu çekiliyor. Yandı elim. Bu küçük su ne?
Onu pide mayalayacağım.
Tamam. Evet, artık suyunu da çekti etlerimiz.
Evet, şimdi biz kendi
Şimdi normal kendi suyumuzu ekliyoruz.
yaklaşık 2 su bardağı sıcak su var.
Kaç bardak su?
2 su bardağı.
2 su bardağı.
Aha. Biraz tuzunu atalım. Şimdi ağzını kapatacağız. 25 dakika pişireceğiz.
25 dakika.
Evet.
Evet, ağzını kapatıyoruz. Ve düdüklüde 25 dakika. 25 dakika sonra görüşürüz. Evet. Şimdi bir parça zaten gördünüz. Kabaktan böyle karışık bir şekilde kızardı. Ondan sonra burada kızarmışlar var. Burada hala kızaranlar var. Bu tarafta kızarmayanlar. Soğan, sarımsak, salça ve et hala burada pişiyor. Tam noktadayız. Evet, şimdi kızartmalarımızı bitirdik. Ondan sonra etimiz tam kıvamına geldi. Şimdi ne yapıyoruz?
Kızartmalarla eti birleştiriyoruz şu anda. Yalnız etin hepsini koymayacağım. Ben birazcık ayıracağım. Yaklaşık yarım kilo kadar bir şey koymuş olacağım. Evet. O da yarına kalsın. Şimdi soğanımızı ve sarımsaklarımızı da ilave ediyorum içine.
Ama
Evet. Şimdi tamamen karıştırdık.
Bir dakika. Şimdi şöyle bir harmanlayacağım onları.
Baba. Baba diye.
Sebzelerle bir şöyle.
Anne hayır.
Ablana götür oğlum onu, ablana.
Ah yere düşüyor.
Allah Allah.
Tamam, olur o. Şimdi karıştırdık. Karıştırdıktan sonra
Şimdi salçalı sosunu yapacağım. Et suyu koyacağım birazdan.
salçalı et suyu mu koyacaksın?
Et suyu da pişireceğim. Şunları yıkayayım.
Anne. Anne.
Efendim.
Anne.
Hı. Çünkü
Anne aç.
ne az?
Evet, hazırız.
Anne.
Şimdi
Şimdi aramızda Can da katıldı bu arada, onu da söyleyeyim.
Aha. Ay ben
üzerine
Tamam, sen söyle.
Baba, anne, umundan,
Umutcan.
baba, hı, udur, baş, hey,
Domatesleri de böyle üzerine koyuyorum. Biber de koyacağım.
Evet.
baba, hayır, ha, baş, baştan, ha, ha, aşı,
Hı. Akşama iftara yemek yapıyoruz oğlum.
şaşa,
Sen yiyecek misin bu yemekten?
ne, hayır,
Neden? Annesi ne yemeği bu, söyler misin?
Ama sebzeli kebap.
şimdi, ay, baba,
Yani fırın kebap. Ne oldu?
Evet. Oo be.
ne?
Fırın kebap ya.
Aha.
İşte böyle.
Oh. Anne, anne.
Efendim oğlum.
Hem anne. Çünkü takiye.
Şimdi bir salçalı suyu kaldı.
Evet.
Bu ta
Tamam. Evet. Salçamızı döktük. Değil mi Can?
Çünkü onu ne?
Salçayı döktük.
Tuzumuzu ekliyoruz.
Çatı.
Evet, salçaya tuzu ekledik.
Anne.
Efendim oğlum.
Orta.
Ha. Efendim.
Ha? Ha. İyi de, iyi de.
Evet, biraz karabiber attık.
İyi de, iyi de.
Can bir dakika anneciğim.
Olsun.
Bir dakika dur anne.
Anne, me.
Beraber.
Onu alamazsın.
Tut elimi.
Ali.
Al da dök hadi. Evet. Tamam.
Bravo Can.
Baba ne? What?
Toz biber o.
Aha ne kuku?
Salça, tuz.
Ne kuku?
Su da ekleyeceğiz.
Aha.
Güzel. Ona biraz et suyu ekleyelim buradan.
Et. Ku.
Niye?
Ne?
Seni sevdiği
Et suyu lan, sen seviyorsun bunu.
Ne?
Sen seviyorsun bunu.
Baba. Nasıl oldu?
Tut onu elinde. Tut onu elinde. Annen alacak birazdan. Tut onu elinde.
Ay. Ne?
Kaç kepçe ekledin?
3-4 kepçe.
Anne me.
Sen tut onu, tamam. Sıkı tut da.
Tut.
Evet.
Böyle.
Evet, artık ailecek yemek yapmaya başladık.
Anne.
Yavaş karıştır, üzerimize batmasın.
Tabii kızım yan odada olması için yan odada sesi geliyor.
Ne?
Ablan yan odadan sesleniyor da onu söylüyorum canım.
İyi de, iyi de.
Can, bir dakika dur bakalım.
Oo, güzel kokuyor mu Can?
Evet.
Süper.
Evet.
Şimdi Can, onu şuraya dökeceğiz. Ah.
Olsun.
Olsun.
Aha.
Yardım etmek ister misin?
Evet.
Uy, oğlumun ellerine bak. Ay, döküyorduk az daha yer.
Olsun.
Olsun.
Ama hep olsun olmaz ki.
İyi.
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi
Anne, ha.
Bu tarafına.
180 derecede
180 derecede.
üzeri kızarana kadar yaklaşık bir 20 dakika, yarım saat fırında kızartıyoruz, pişiriyoruz.
Bir. İki.
Evet.
Çay.
Son halinde gösterelim yine size.
Tamam.
Başlatayım.
Evet.
Evet.
Şimdi
Şimdi ne?
yemeğimiz fırına giriyor.
Ne?
Evet. Can yaklaşma.
Acaba
Ben şöyle yağlı kağıt koyuyorum ki fırın camı çok fazla batmasın diye kapattığımızda şöyle biraz camın önünde şey oluyor farkındayız, biraz yükseklik oluyor.
Evet. Hı.
Temizlemesi kolay olsun diye.
Ayı. E.
Evet. Herkese hayırlı iftarlar.
Ha?
Evet.
Nane.
Beğendiyseniz like atmayı ve aynı zamanda abone olmayı unutmayın.
Ama.
Evet, yemeğimiz pişti. Yaklaşık bir 35 dakika falan sürdü. 40 dakikaya yakın. 185 derecede. Bir de yağ koymadım hiç yemeğe. Çünkü kızartma yaptığımız için zaten etin de kendi yağı vardı. Salçalı su yaptığımızda hiç yağ koymadık. Onu da ayrıca belirtelim. Afiyet olsun.
Hayırlı iftarlar, afiyet olsun. Like'ınızı ve abone olmanızı bekliyoruz.